Hay, laz oyun oynay, hadi bay bay. Oğlum biz ne yapıyoruz lan bu yayında? Yayının elli dakikası geçmiş, ne yaptığımız belli değil ha. Sürekli konuşuyoruz ve bir şey... Ne yapıyoruz lan biz bu yayında? Çok garip geçiyor şu anda. Peach izlemeyeceğim bu arada. Niye Peach yazdım ki buraya? Yusuf T ne yapmış? Yusuf T diyorlar. Aa! İzlerim bunu. Sevdiğim Minecraft Yusuf T versus üç Avcı. İzlerim. Sevdiğim video tarzı.
Daha önceden çok fazla manhunt yapmıştık ama olayı bilmeyenler için en baştan anlatıyorum. Bu videoda oyunu bitirmeye çalışıyorum. üç arkadaşım da beni engellemeye çalışıyor.
Okey.
Eğer ölürsem onlar kazanıyor. Ejderhayı öldürürsem
Yusuf T'nin bu tarz videoları aşırı iyi oluyor. Yine bakalım neler gösterecek bize. Çok iyi videolar bunlar. Umarım güzeldir.
ben kazanıyorum. Aynı zamanda ellerinde bir pusula var ve bu sayede benim yerimi her zaman bulabiliyorlar. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Alttan hemen abone olabilirsiniz. Neyse videoya geçelim.
Oğlum şu çocuğa abone olunması lazım ya.
Konuşmak için.
Gerçekten. Bu arada Yusuf T'nin videoları normalde kaliteli de nadir içerik ürettiğinden dolayı abone alamıyor bence. Ayda bir, ayda iki tane video atıyor. Ayda bir veya iki tane video attığı için ee, <laughs> yeni bir YouTube banner, banner'ına ihtiyacım var. <laughs> Güzelmiş. O yüzden yani. Yoksa şey yani I, T, dak. Dak. <laughs> Peki. Peki Yusuf T.
Ne yapacaksın lan?
Kardeşim Yusuf'un mezarını dikeceğim.
Vay.